Kütahya Hisar Kalesi aydınlatma projesinde sona erdi. Kütahya Hisar Kalesi ışıl ışıl misafirlerini bekliyor. İşte Kütahya Hisar Kalesi ışıl ışıl hali böyle görüntülendi. Beğenirseniz paylaşınız.
Kütahya'mızın önemli tarihi mekanlarından birisi olan Hıdırlık Tepemizden arka fonda Kütahya Kalesi'nin ışıklandırma görüntüsünü seyrediyoruz. Dün deneme yayınıyla kalemizin ışıklandırma çalışmasını başlatmıştık. Bugün ilave bazı e, düzenlemelerle Hıdırlık Tepesi'nden görüntüsünü çekip sizlerle paylaşmak istedik. Belki de yıllarca birçok arkadaşımızın hayaliydi bu. Birçok hemşerimizin başka yerde görüp de Kütahya'mızda göremediği güzelliklerden birisiydi. Bugün arkadaşlarımız sabahtan bu yana değişik düzenlemelerle Hisar'ı, çay bahçesini, döner gazinomuzu ve yakın çevresini cami dahil olmak üzere ışıklandırdılar. Allah nasip ederse yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda sürprizlerimiz var. Daha güzel bir ışıklandırma takviyesiyle Kütahya'mızı hediye edeceğiz. Allah hayırlı ve uğurlu eylesin. Hemşerilerimize ve güzel şehrimize hayırlı olsun. Biz de çok mutlu olduk böyle bir esere vesile olmaktan. Emeği geçen tüm arkadaşlarımızı, çalışanlarımızı, e, müze müdürlüğümüzün kazı yapan elemanlarını, İl Özel İdaremizin desteklerinden dolayı emek veren çalışanlarını, belediyemizin tüm çalışanlarını ayrı ayrı kutluyorum. Şehrimize hayırlı olsun diyorum.